4 kişinin en fazla ikisi A'dan olacak. Buraya A, buraya B dersek 2 kişi A'dansa toplam 4 olması için 2 kişi B'den olur. A'dan 1 seçilirse B'den 3, A'dan hiç seçilmeyebilir. 4'ü de B'den seçilebilir. Şimdi A'da 5 kişi var. Buna göre yazacak olursak 5 kişiden 2 kişi çarpı 7 kişiden 2 kişi. Bunu hesapladığımızda 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyelden 10 yapar. 7'nin ikilisi de 21 yaptı. Çarptığımızda 210 değerini buluruz. A'dan 1 seçilir. 5'in birlisi çarpı 7'nin üçlüsü. Eşittir dediğimizde n'in birlisi n yaptığı için burası 5 olur. Çarpı 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel 35 olarak bulunur. Buradan da 175 olarak hesaplanır. A'dan hiç seçilmezse 5'in sıfırlısı olur. Çarpı 7'nin dörtlüsü. 7'nin dörtlüsü simetrik olduğu için 7'nin üçlüsüne eşittir. N'in sıfırlısı da 1 yapar. 1 çarpı 35'ten yine burası 35 olarak bulunur. Bunlar birbirlerine alternatif olduğundan dolayı toplama işlemi uygulanır. Sonuç 420 olarak hesaplanır. 3 tane soru içerisinden 2 tanesini zorunlu olarak kabul edersek 3'ün ikilisi farklı şekilde seçilebilir. Bu da 3 yapar. 3 ile 5, 3 ile 7, 5 ile 7 gibi. Buradan 2 tane soruyu seçtikten sonra bunun dışında 7 tane soru vardır. 3'ü bu sorular, diğeri 7 diğer sorular. Buradan da 5 soruya tamamlamak için 3 tane seçilmesi gerekir. Dolayısıyla 7'nin üçlüsü diyebiliriz. Ya böyle seçeriz veya en az ikisi dediği için diğer durumda 3'ü de buradan seçilebilir. O zaman 3 sorunun 3'ü de 3'ün üçlüsü farklı şekilde seçilebilir. Çarpı dedik. Yine geriye 7 tane sorumuz var. Bu sefer de 5'e tamamlamak için bunların arasından 2 tane farklı soru seçeriz. 3'ün ikilisi 3'tür. 7'nin üçlüsü 35 yapar. Artı diyoruz. 3'ün üçlüsü 1'dir. 7'nin ikilisi 21 yapar. Bunları topladığımızda 105 artı 21'den 126 farklı şekilde seçim yapılabilir. Bazı sorularda bizden isteneni bulmak değil, istenmeyeni bularak tüm durumlardan çıkarmak daha avantajlı olabilir. Şimdi 5 kişilik bir grup seçiyoruz. Hiçbir sınırlama olmazsa 5 doktor, 6 hemşire, 11 kişi yapar. 11 kişi içinden 5 kişi 11'in beşlisi farklı şekilde seçilebilir.
Bizden istenen en çok 4 hemşire. Bunun tersi en az 5 hemşiredir. En çok 4'ün tersi en az 5 hemşiredir. Zaten 5 kişilik grup söylediğine göre burada en az 5 demek 5 tanesi de hemşire demek. 6 tane hemşire içerisinden 5 tane hemşire, 6'nın beşlisi farklı şekilde seçilebilir. Bunları çıkardığımızda isteneni buluruz. 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 eksi 6'nın beşlisi 6'nın birlisine eşittir. O da 6 yapar. Burada sadeleştirme yapalım. 5 ile 2 10 yaptı. Bunu götürdü. 3 ile 9 sadeleşti. 3. 4 ile 8 sadeleşti. 2. 2 kere 3 6. 6 kere 7 42. 11 ile çarparsak 462 yapar. 6'yı çıkardığımızda bizden istenen cevabı 456 olarak buluruz. Bu soruda bizden isteneni bulmak yerine istenmeyeni bulup tüm durumlardan çıkaralım. En az birin tersi en çok sıfırdır. En çok sıfır demek anlam olarak hiç yok demektir. Dolayısıyla burada en az bir çifti bulmak yerine hiç çift olmayanları, yani tek olanlara bakalım. Onları bulalım. Tek rakam 1 var, 3 var, 5 var, 7 var ve 9 var. 4 elemanlı alt kümelere bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek sayı içerisinden 4 elemanlı 5'in dörtlüsü kadar tek elemanlardan oluşan, tek sayılardan oluşan alt küme oluşturulabilir. Bu da 5'in birlisine eşittir. 5'tir. Herhangi bir kısıtlama olmazsa burada 9 tane sayı var. 4 elemanlı alt küme dediğimizde 9'un dörtlüsü kadar farklı sayı oluşturulabilir. Buraya baktığımızda 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyel 24 yapar. 9 kere 8 de 72'dir. 24 ile 72 sadeleşir. 3 yapar. 3 kere 7 21. 6 kere 21 126. 126'dan 5'i çıkartırsak, yani bütün durumlardan istenmeyen durumu çıkartırsak cevabı 121 olarak buluruz. 5 kişinin en az 3'ü şairse şöyle gösterebiliriz. 3 tane şair, 2 tane yazar veya 4 tane şair, 1 tane yazar veya 5 tane şair, 0 yazar. Yazar yok. Şimdi buradakine bakacak olursak 3 tane şairimiz var.
Bunlardan bir tanesi Zehra olacak. Geriye 5 tane şair kaldı. 2 tane de kişi. Dolayısıyla burası 5'in ikilisi farklı şekilde oluşturulabilir. Her bir seçim için geriye kalan 2 kişi de yazar. 4 tane yazar arasından seçileceği için 4'ün ikilisi olarak yazabiliriz. Burada 5'in ikilisi 10 yapar. 4'ün ikilisi de 6. 60 tane farklı seçim yapılabilir. Diğer duruma geldiğimizde 4 tane şair var. 1, 2, 3, 4. Yine bunlardan bir tanesi Zehra olduğunda geriye 3 kişi seçilecek. Zehra'yı aldığımız için yine 5 kişi içinden seçilecek. 5'in üçlüsü çarpı 4'ün birlisi. Çünkü bir tane yazarı 4 tane yazar arasından seçiyoruz. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşit. 10. 4'ün birlisi de 4 yapar. Buradan 40 farklı grup oluşturulabilir. Son durumda da 5 tane şair var. Hiç yazar yok. Zehra'yı yerleştirdiğimiz zaman geriye 4 kişi seçilecek. O da 5 kişi arasından 5'in dörtlüsü çarpı 4'ün sıfırlısı. Zaten yazmaya gerek yok. Buradan da 5 farklı seçim yapılabilir. Bunlar birbirine alternatif olduğu için cevabımız 105 olarak bulunur. 10 kişiden 4 kişi seçilecek. Bunlar seçilenler diyelim. Burada Kübra'nın seçildiğini düşünürsek Yasemin bu kümede olmayacaktır. Dolayısıyla 10 kişiden 2 kişi elendi. Kübra olduğu için, Yasemin olmayacağı için geriye kalan 8 kişi içinden 3 tanesi buraya eklenecek. Dolayısıyla 8'in üçlüsü olacaktır. Bunu hesaplarsak 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel, bunlar gider. 56 farklı durum oluşur. Şimdi bu seçilenler için. Seçilmeyenler için de aynısını yapacak olursak yine aynı durumdan dolayı 56 tane de buradan gelecektir. Dolayısıyla seçildiklerinde ve seçilmediklerinde toplamda 112 farklı durum oluşur. 3 kişi seçildiğinde Faruk varsa Kubilay olmayacak. Faruk yoksa Kubilay olacak. Veya ikisi de bu grupta olmazsa her ikisi de olmayacak diyebiliriz. Yani olabilecek 3 tane durum var. Fakat Faruk ve Kubilay'ın aynı anda oldukları durum istenmiyor. 3 tane durum hesaplanacağına istenmeyen durumu bulup tüm durumlardan çıkarmak daha avantajlı olabilir. Şimdi biz 3 kişi seçeceğiz.
Burada Faruk ve Kubilay'ı yerleştirdiğimizde geriye 8'den 2 çıktığında 6 kişi kalır. Bir tane de burada boş yer var. Dolayısıyla 6'nın birlisi, yani 6 farklı kişi buraya yerleştirilebilir. Bu istenmeyen durum. Eğer herhangi bir sınırlama yapılmazsa 8 kişiden 3 kişi seçildiğinde 8'in üçlüsü farklı şekilde seçilebilir. 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel dediğimiz zaman buradan 56 farklı üçlü grup oluşturulabilir. 6 tanesinde Faruk ve Kubilay beraber olduğuna göre bunu çıkardığımızda cevabın 50 olduğunu görürüz. Biz tersten gidelim. 2 asal sayı bulunmamak şartıyla diyor. Biz bunun tersine bakarsak 2 asal sayının bulunduğu durumlara bakalım. Şimdi 3 tane eleman seçilecek. Zaten asal sayı 2 ve 3'tür burada. Dolayısıyla 2 ve 3'ü yazdığımızda geriye 7 elemandan 2 tanesini buraya yazınca 5 tane elemandan bir tanesini buraya yazıyoruz. O da 5'in birlisinden 5 tane farklı eleman yazılabilir. Bu bizden istenmeyen durum. 7 tane eleman içerisinden 3 tane kaç farklı şekilde seçilebilir dersek 7'nin üçlüsü hesaplama yaptığımızda 35 buluruz. Tüm durumlar 35 tane. 5'i çıkartırsak 30 tane farklı içerisinde 2 tane asal sayının bulunmadığı üçlü grup alt küme oluşturabiliriz. Ancak burada şifreden bahsediliyor. Şifrede sıra önemli olduğundan dolayı bu 3 tane eleman kendi içerisinde her bir değiştirmede farklı farklı durumlar ortaya çıkacaktır. 3 eleman kendi içerisinde 3 faktöriyel farklı şekilde sıralanabileceğinden dolayı 6 çarpı 30'dan 180 farklı 3 haneli 2 asal sayı bulunmayan şifre oluşturulabilir.